Evet arkadaşlar, ben Arif Özdemir. Bugün sizlerle Minecraft'a mod nasıl yapılır? Şimdi ilk önce Minecraft'ımızı indiriyoruz normal. Bir de Forge indiriyoruz. Normal Forge indirmesini biliyoruz. Zaten gidiyoruz Forge indir diye şeyin yazıyoruz. İndire basıyorsunuz. Size şöyle bir şey gelecek. Şu Minecraft'a atayım. Forge gelecek arkadaşlar. Bu Forge şimdi yazayım ben bir. %100 app data %100 yazıyorum. Şimdi Romanik diye bir dosya geliyor. Burada nokta Minecraft diye bir şey var. Ona giriyoruz. Burada mod klasörü var. Bak buraya arkadaşlar modu hem bunun gibi bir de zip halinde atıyoruz. Sonra kapatalım bunu. Şimdi siz bu Forge'yi indirmeniz yedin. Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Mod olmamış. Sonra çıkıyorsunuz Minecraft'tan. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da buna girdiniz. Bak göstereyim şimdi. Haydi. Hadi hadi. Ne oldu lan? Bilgisayar mı dondu? Hadi kardeş hadi ya. He. Şimdi siz bunu indiriyorsunuz, ok diyorsunuz. Bu otomatik indirecek arkadaşlar. İki tane açmışım da. Şimdi yaptık. Oyuna girdik. Açılmadı arkadaşlar. Neden? Çünkü size söyleyeyim. Şimdi programlar diyor. Bak denetim masasına girdiniz. Programlar diyor. Programlar kaldır diyoruz. Oradan bakıyoruz. Arkadaşlar mod yapmak istiyorsanız ama mod yapamıyorsanız şimdi ya Java yok olacak bilgisayarında ya da Java 8 olacak. Siz ya da Java 7 de olabilir. Siz 8 ise yapacağınız tek şey bunu kaldır diyorsunuz. Orada kendinden güncelliyor. Sonra Java 7'yi indiriyorsunuz. Bilgisayarınız 64 bit mi diyelim bakalım. Bilgisayarınız kaç bitse nasıl olduğuna şuradan bakabiliyoruz. Nerede? Şimdilik 64 bit işlemci sistemi diyor. Sadece 64 bitlik şey indirebiliyoruz yani. Bunlar. Şimdi indirdik Java 7'mizi, kurduk. Minecraft'a girdik, oldu. Göstereyim arkadaşlar. Hadi biraz hızlı ol. Minecraft hadi. Tabii içinde milyonlarca mod olduğundan çok yavaş açılıyor. Yani normal yavaş açılması bunun. Abla öylesine. Şimdi gördüğünüz gibi burası default olacak. Şimdi girdiniz. Allah ne oldu lan buna? Heh. Şimdi girdiniz, bu default diyor. Bunu nasıl düzelteceğiz arkadaşlar? Bu Forge'u ayarlayalım. Sonra ne oluyor lan? Play diyelim. Şimdi oyunumuza düzgünce ne giriyoruz arkadaşlar?
Buradan sonra zaten oyunumuza giriyor. Ne oldu lan? Oyun bug'a soktu. Hemen bir şey yüklüyor ya, o yüzden hiçbir şeye giremiyor. Arkadaşlar bu oluyor. Ben videoyu durdurayım bir hızlandırma olarak. Aa, açılıyor, tamam. Durdurmama gerek kalmadı. Tam böyle aç. Bunun böyle açılması şeyden dolayı arkadaşlar. Ben Hexxit oynadığım için Hexxit'liler böyle yapıyor ya, böyle açılıyor bazı Hexxit şeylerinden de. Yani ben kendi eklediğim modlar yüzünden böyle gözüküyor. İşte arkadaşlar Minecraft'ımız açılıyor. Java sorunundan açılmıyor. Bir de diğer bir sorun var. Forge gidiyor ama yüklenmiyor. O da bir mod sayesinde düzeltiliyor arkadaşlar. Minecraft'ımıza girsin, videomuzu bitirelim. Arkadaşlar hemen sağ üst köşede ve şurada beğen butonu olacak. Beğenebilirsiniz videoyu. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.